Ecmel.
Sen bize bunu nasıl yaptın baba?
Bunu ancak bir alçak yapar.
Ben kendimi kandırmışım. Katil senmişsin, görememişim.
Sen Bora'nın canını aldın. Kardeşimin gözündeki
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, Uzak Şehir yeni bölümün 3. fragmanını hemen sizinle paylaşmaya başladık ve yine bomba gibi bir bölüm bizimle beraber arkadaşlar. Haliyle belli ki Boran artık öldü herhalde arkadaşlar. Çünkü öyle geçiyor, diyor ki bu adam Bora'yı öldürdü diyor. Şahin de ben size ihanet ettim söylemedim diyor. Demek ki Bora artık Ecmel Bora'yı öldürüyor herhalde. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Hoşçakalın.